Son olarak bize bu Tuzla Spor, alt liglerdeki bu şike, bununla ilgili dosyayı da anlatmanı rica edebilir miyim Emrullah? Bu yasa dışı bahis mi yoksa şike mi? Hangisi, yoksa ikisi aynı anda mı?
Yani şimdi bunlar bütün her şey artık olabilir. Yani o dosya hani henüz daha tamamlanmadı ama şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yani orada da bir kara para döndü iddiası var. Yani özellikle hani Passolig üzerinden o statların, tribünleri tamamen dolduğu görünüyor. Ama maçlara baktığımız zaman o tribünler çok sayıda, pardon az sayıda insan tarafından maçlar takip ediliyor. Şimdi böyle karşılaştırmalar yapıldığı zaman orada da çok ciddi bir para dönüyor. İşte o para nereden geliyor? Yasa dışı bahisten mi geliyor? Yoksa bir şikeden mi geliyor? Başka bir yerden mi geliyor? Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı bunları tespit etmeye çalışıyor. Ama şunu söyleyebiliriz ki hani Tuzla Spor'a da çok ciddi bir para girdisi söz konusu Passolig üzerinden, yani tribünlerdeki bilet satması üzerinden çok ciddi paralar girmiş. Doğal olarak buna baktığımız zaman da hani Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı şimdi bu paranın kaynağını bulmaya çalışıyor. TFF ile de görüşüyorlar. Buradan gelecek bilgilerle de, Passolig'den gelecek bilgilerle de o soruşturma daha da büyümüş olacak.
Mesela ekranda gördüğümüz Murat Ağırel'in elde ettiği WhatsApp yazışmaları.
Evet.
Bu alt liglerdeki takımların oyuncularıyla rakip takımın kulüp başkanı arasında yazışmalar.
Geçen sene doğru.
Şike pazarlığı yapılıyor neredeyse, değil mi?
Yani şimdi şike pazar yapılamıştı diyoruz, yani bunların hepsini orada Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı şu an inceleniyor. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili de bir operasyon başlayacağını tahmin ediyorum.
Bu kapsamlı operasyon sence üç büyükler dediğimiz daha büyük kulüplere kadar uzanabilir mi Emrullah?
Valla gittiği yere kadar gitmesi gerekir ama nereye gideceğine de burada TFF karar verecektir. Hani TFF bütün böyle bilgilerini paylaşırsa doğal olarak hani hem savcılıkta da hem de emniyetli. Sonuçta futbolu kirleten isimler kimlerse bunların da hepsinin temizlenmiş olması gerekiyor. Ama şu ana kadar hani TFF'den çok fazla bilgi gelmediğini belirtelim Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına.
Peki. Yani gerçekten <chuckles> bir dosyadan diğerine koşmaya devam edeceksin Emrullah, öyle gözüküyor. Çok teşekkür ediyorum bu bilgiler için. Bu bugünün tabii flash haberi, geceden bugüne sarkacak olan Gökhan Çıra ve Selin Ciğerci'ye bir soruşturma başlatılma süreci. Selin Ciğerci'yi tabii yani bilenler bilir. Ünlü bir fenomen. Çok önemli bir isim. 4 Nisan 1984 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiş, aslen Konyalı. İnternette çok ciddi takipçisi var.
Kendisinden 5 yaş küçük bir de Kaan isimli bir kardeşi varmış. Wipeout adlı televizyon programına katılmış Okan Ünsal takma adıyla. Aslında bir trans birey kendisi, bunu biliyoruz. Ve Gökhan Çıra'yla evlenerek tabii çok büyük bir şöhrete sahip olmuştu. Daha da büyük bir şöhrete. 28 Ekim 2019 tarihinde evlendiler. Çiftin nikah şahitleri arasında Selin Ciğerci'nin yakın arkadaşı Demet Akalın da var. Ve 10 Eylül 2021 tarihinde boşanıyorlar. Arkasından 5 Ocak 2022 tarihinde yeniden bir araya geliyorlar. Yeniden evleniyorlar. Fakat 16 Mayıs 2022'de de, yani birkaç ay sonra bir kez daha boşanıyorlar. Yani evliliklerini devam ettiremediler. Ama o dönemde ben hatırlıyorum, çift olarak çok popülerlerdi. Birçok etkinliğe birlikte katılıyorlardı. Bir dönem bebek evlat edinmek istediler, bebek sahibi olmak istediler. Çok tartışmalar olmuştu bu konuyla ilgili. Onlar hakkında da bir soruşturma başlatılacağı söyleniyordu. Selin Ciğerci bir açıklama yapmıştı. Bir televizyon programına galiba ikinci sayfaya katılarak kendisi hakkında bir süreç olmadığını, kendisine herhangi bir tebligat yapılmadığını ve her savcının bütün sorularına yanıt vermeye hazır olduğunu ifade etmişti. Gökhan Çıra ise bugüne kadar hiç konuşmadı bildiğim kadarıyla ve hiçbir açıklama yapmadı. Gökhan Çıra şu anda hangi takımda oynuyor mu oynamıyor mu inan farkında değilim.
Yok, oynamıyor. Bildiğim kadarıyla Bayrampaşa Spor Kulübü'nün ortaklarından oldu.
Öyle mi?
Evet.
Bayrampaşa Spor Kulübü kimin Emrullah?
Gökhan Çıra'yla Ethem Sancak'ın olması gerekiyor.
İkisinin beraber ortak bir şey. Evet, çok ilginç. Demek ki oralara kadar genişleyecek bu soruşturma. Çok teşekkür ediyorum. Bu yorgun günlerinde bize zaman ayırdığın için eksik olma. Seni uğurluyorum. Sağ ol Emrullah'cığım. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.